Ayağına sağlık abi. Allah razı olsun. Sağ olasın. Hayırlı olsun. Nasıl Yüksel abi? Maşallah. Maşallah benim başkanım.
Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimiz için sizleri önce saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Fatih Akın arkadaşımız olduğu dakikadan itibaren Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi ilçe teşkilatı ile birlikte çalışmalara devam etmekteyiz. Bugün burada değerli adaylarımızın tanıtım toplantısına Başkanımız AK Parti'mizin kurulduğundan bu yana bütün kademelerinde, gençlik kollarında, ilçe yönetim kurulu üyeliğinde, ilçe başkanlığında, il yönetim kurulu üyeliğinde, bütün kademelerinde yirmi yıldır birlikte omuz omuza mücadele ettiğimiz, siyasetin her kademesinde görev yapan, Pamukova'ya hizmet eden, Pamukova'nın sorunlarına vakıf adayımız, tecrübeli bir ekiple sizlerin karşısındayız. Allah'ın izniyle Büyükşehir'de Yusuf Elender Başkanımıza, ilçemizde Fatih Akın Başkanımıza sizlerden destek istiyoruz. Ve bundan her zaman gurur ve onur duyduk. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize saygıyla selamlıyorum. Allah razı olsun diyorum. Allah'a emanet olun.
iki bin on altı yılında kurulan Cumhur İttifakımız ve Cumhur İttifakı'nın otuz bir Mart seçimleri için bugün burada toplandınız. Tekrar hoş geldiniz diyelim. iki bin on altıda kurulan Cumhur İttifakımız gayet başarılı olmuştur ve ülkemizin, milletimizin, tüm Türk dünyasının ve tüm İslam aleminin umudu haline gelmiştir. İnşallah daha da başarılı olacaktır ve bu yüzyıl Türk yüzyılı olacaktır. Ve bu sizlerin sayesinde olacaktır. Cumhur İttifakımızın en büyük destekçisi Pamukova ve Sakarya'dır. Hepinizden Allah razı olsun, sağ olun, var olun.
Evet.
Pamukova burada mı? Bilge liderimizin kıymetli temsilcisi, Grup Başkan Vekilimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. yirmi bir yıldır olduğu gibi heyecanımızı hep beraber bir Nisan'dan sonra enerjiye dönüştürüp ilçemiz için çalışmaya devam edeceğiz. Ovakent meydan projemiz var. Yıllardır mavi bina diye tabir ettiğimiz eski kaymakamlık binamıza bakıyoruz. Binamızın gerçekten çarşı merkezimize yakışır bir görüntüsü kalmadı. Geçen yıl depremden sonra Sakarya Üniversitemiz gelip binamızla ilgili inceleme yaptı. Binamıza yıkım kararı çıktı. AK Parti ne bırakır? Cumhur İttifakı ne bırakır? Kıymetli eserler bırakır. Buradaki binamızı oradaki esnafımız boşalttıktan sonra hemen yıkıp meydanın altına bir otopark yaparak arka köşeye bankamatiklerin olduğu kısma güzel bir bina yapacağız. Bu binada ne olacak? En çok hanım kardeşlerimizin işine yarayacak hanımlarımıza bir kafeterya yapacağız. Belediye bir katında belediyemizin hizmet binası, bir katında odalarımıza, derneklerimize, ziraat odamıza, Muhtarlar Derneğimize, Kızılay'ımıza, Atatürkçü Düşünce Derneğimize, Pamukova Öksüz Yetimler Derneğimize birer tane oda vereceğiz. Ve bunun en üst katında da nişan, nikah ve küçük organizasyonlarımızı yapmak için, küçük toplantılarımızı yapmak için bir salon yapacağız. Bu binaya geldiğiniz zaman çok sıkıntı çekiyorsunuz. Ç K S zamanı bilhassa. İlçe tarıma git, ziraat odasına git, Muhtarlar Derneği'ne git. Gaziler Derneğimizin güzel bir odası yok. Bize yakışmıyor Pamukova'da Gaziler Derneğimiz. Onlar bizim her şeyimiz. Onlar için de orada bir mekanımız olacak. Ayrıca odalarla bayramlaşmalarımızı, programlarımızı en üst katta salonda hep beraber yapacağız inşallah. Pamukova'mıza yakışır. Pamukova'mızın yüz akı olacak bir proje. Pamukova'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah. Biz Pamukova'mıza mühimmat bölüğünün oradan kaymakamlığın çıkışına kadar, P T T'nin olduğu yerden istasyona kadar ana caddelerimizi Pamukova'mıza yakışır bir şekilde peyzajıyla, ışıklandırmasıyla, engelli rampalarıyla inşa etmek istiyoruz. Hayırlı olsun diyelim mi dedik. Sayın Başkanımız da hayırlı olsun dedi.
Evet, Pamukova'mızda ne bırakmamız gerekiyor? Eğer bizler siyaset yapacaksak, bu salon böyle coşkuluyken söz veriyorsak bizim iz bırakmamız gerekiyor. Cumhur İttifakı ne bırakır? İz bırakır, iz.